Hamileliğin 28. haftası, bebeğiniz artık 26 haftalık ve bir marul büyüklüğünde. 37,6 cm uzunluğa ve 1005 gram ağırlığa sahip. Bebeğiniz dışarıdaki seslere ve ışıklara tepki verir. Beynin yüzeyinde oluklar oluşur. Pürüzsüz olmaktan buruşuk bir doku elde etmeye doğru gider. Tüm vücudunu kaplayan geçici güzellik neredeyse tamamen kaybolmaya başlar. Siyatik bu haftalarda sık görülür. Egzersizi dinlenme anlarıyla birleştirin. Muhtemelen biraz beceriksizleşebilirsiniz ve sürekli olarak etrafınızdaki nesnelere çarpabilirsiniz. Bebeğinizin rahim içindeki tekmelerini de net bir şekilde fark etmeye başlıyorsunuz. Tıbbi kontrolünü yapmanın zamanı geldi. Kilonuzu ve kan basıncınızı kontrol etmek için tam bir tıbbi kontrol gerçekleştirmelisiniz. Bacaklarınızı rahatlatacak ve kan dolaşımını teşvik edecek iyi bir krem bakmanızı tavsiye ederiz. Yeni haftalık hamilelik ipuçları ve genel sağlıkla ilgili videolar için abone olup zili etkinleştirmeyi unutmayın. Sağlıklı günler.